Hepinize merhabalar. Ben Elif Nur BİLADA ile Büyük Bir Değişim Kampı'ndan Elif Nur BİLADA. Kendinizi sürekli yorgun ve tatminsiz mi hissediyorsunuz? Hayatınızda eksiklikler mi var? Belki de değişim zamanınız gelmiştir. İçsel huzursuzluklar, bitmeyen stres, tükenmişlik sorunu, bunlar hepimizin hayatlarında olan şeyler. Ve bende de bunlar bir dönemde vardı. Ancak ben bu problemleri aşmayı başardım. Ve sizlere de bunun bir çözümü olduğunu söylesem ve size bu çözümü sunmak istediğimi söylesem benimle birlikte yol almak istersiniz, öyle değil mi? Elif Nur BİLADA ile Büyük Bir Değişim Kampı'na katılarak özgüveninizi artırabilir, iç huzurunuzu bulabilir, kendinizi tanıyabilir ve tatmin olmayı öğrenebilirsiniz. Aynı zamanda bütün bu saydıklarımın yanı sıra sosyal medya gruplarımızda sizin gibi değişim yolculuğuna baş koymuş insanlarla bir arada olabilir ve kendinizi değişime adayabilirsiniz. Açıklamalar kısmında daha ayrıntılı bilgilerimiz mevcut. Oradan bizlere ulaşabilirsiniz.